Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, kardeşimle PUBG oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Al bakalım Efe telefonunu.
Aldım.
Hadi gel gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Ben senin yanındayım.
Neredesin lan? He, gördüm. Sen bir numarasın. Biliyorum numaranı. Ben kaç numarayım? Arkama bak.
2.
2. Sen de bir numarasın. Neyse araba gördüm yemin ederim.
Evet, motor o, araba değil.
Evet motor. Ne sesler geliyor? Silah sesleri geliyor Niyet. Niyet motora sen bineceksin. Sen süreceksin motoru, ben çünkü arkana oturacağım. Ne silah sesleri geliyor mu?
Arkama otur gel.
Ne şurada araba, bir tane daha araba gördüm orada.
Otur hadi.
Motora bindim hadi. Niye bir tane bulalım. Biri mi öldü?
Buraların hepsine girmişler mi?
Oha! Sadece bunları mı bırakmışlar?
Evet gel. Al şunları.
Tabanca bıraktılar. Tabanca alayım tabanca. Sen silah buldun mu?
Ben silah bulamadım. Al motoru.
Sen de bul. Ben tabanca buldum.
Ben de tabanca buldum.
Nereden buldun? Neredesin lan, silah bularız.
Ben kask buldum. Gel.
Oğlum benim kasım yok ki, bana da kas bulun.
Ömer bu. Aa, pompalı. Yes.
Ya bana bırak. <laughs> Ben de pompalı istiyorum.
Adam var, adam adam, dur dur.
Ben de pompalı istiyorum.
Ben silah. Bak bomba falan at. Terbiyesiz ahlak.
Ne? Ne ben gidiyorum.
Gitme.
Gidiyorum.
Buradakiler çok iyi.
Ne uçup gideceğim. Ne uçup gideceğim bak.
Bir tanesi gitti.
Ne biri gördüm. Ne biri. Ne biri var dışarıda.
Hayır, sana vurmaya çalışıyor.
Ben ona vurmaya çalışacağım.
Geliyorum ben, gör.
Göt dışarıda. Götüler dışarıda. Ne oğlum bu
Yok şöyle bir
Allah.
alayım şunları.
Geberttim Nit ben bir tanesini. Ben bir tanesini geberttim.
Yo, ben yaptım, sen asist yaptın. Ben öldürmüştüm onu. Ben onu
Ne ben uçup gidiyorum. Nit uçup gidelim mi? Nit hadi bay bay, ben uçup gidiyorum.
Motora gel, bin, motora bin.
Nit ben uçuyorum.
Lan
Ne geleceğim geri zaten. Aşağı uçacağım, aşağı uçacağım. Bekle beni. Nit seni tabi dikeceğim, uçuyorum.
neredesin lan?
Yukarıdayım.
Gel.
Lan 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 mal.
Niye ben araba gördüm yemin ederim. Ben yemin ederim araba gördüm uçup. Oğlum ben çok zekalıyım. Ben araba gördüm uçup.
Bana birisi yere mi etmeye çalışıyor ya?
Niye ben araba gördüm? Gelsene buraya araba.
Lan mal sen buraya gel.
Asıl araba buldum. Arabayı da gelirim sadece bak.
Yarış yapan mı?
Neredesin o zaman? Göremiyorum. Ben şu arabanın oradayım. Oğlum bu araba niye hızlı gitmiyor? Ya bu arabanın bezi bitmiş.
Benzin bitmişti.
Oğlum nasıl? Beni bekle. Bezi bitti.
Dur dur dur, benzini bitmemiştir onun.
Oğlum gitmiyor.
Lan hiç gitmiyor.
Tamam beni bekle bir.
Ya da sen motora bin.
Hayır! Ben buldum bunu.
Ben motora binmedim ki. Dur lan beni bekle. Bekle.
Git. Yola gidiyoruz. Neden çıktın? Oğlum ben neredeyim?
Lan çık şu arabadan bir sür de.
Süremiyorum lan. Heh.
Gel benim hizama.
Neredesin?
Ben buradayım.
Ben geldim. Hadi.
3, 2, 1, 0.
Niye gaza bastım? Niye bak daha hızlı. Senden daha hızlı.
Ben öndeyim şu anda.
Ben öndeyim asıl.
Yo bak istersen. <laughs>
Neredesin? Neredesin? Oha sen sarı mı olandın? Sen şu musun?
Evet ben çok hızlı gidiyorum şu anda.
Ay ne çarptım.
Bana ne?
Beni bekle.
Allah Allah.
Geliyorum Niyet. Beni bekle. Oha sen uzaklara gittin. Niye ben bir tane de araba gördüm ona binmeyeceğim bu çünkü çok hızlı.
Gel gel hadi gel gel, bekliyorum seni. Ver ben ya da götür.
Onu ben götüreceğim, ben seni görüyorum.
Arabanın turbosunu harcama, benzin biter, şunu harca.
Oha! Oha! Yürüyerek mi geleceğim oğlum? Ne ters mi döndüm ben acaba mı? Ters mi dönmüşüm?
Ver ben götüreyim ya.
Götür götür ya. Oğlum sen de bir elimi acıttın lan. Hadi gel bir daha yap.
Adam mı gördüm?
Dur adam mı?
Gel ben şurada gerizekalı.
Ne yapıyormuş? Lan bana vuruyor. Net motoruna vuruyor.
Sana vursun bana.
Ne bir tane de adam var haberin olsun.
Short.
Ya ben de. Ne beni bekle, ben öldüreyim bir kere de.
Ben öldürdüm ki.
Ya ben öldürseydim bir kere, bana da pompana bulun. Ya of ya.
Al sana burada silah var.
Pompana.
Aa, kim vurdu lan bana?
Ya bunun mermisi yokmuş salak mısın?
Adam gördüm, gene adam gördüm.
Ya mermisi yok.
Gene adam gördüm.
Ya bunun mermisi yok. Nerede lan? Nerede?
Ben gidiyorum oraya.
Nereye? Beni bekle. Niye ben motor buldum, ben ona bineceğim. Bir tane.
Ya Efe o benim.
Hayır seninki o değil.
Benim bu. İn. İn.
Arkama bin. Hadi arkana biniyorum. Bekle. Bindim ki arkana.
Mal senin yüzünden vakit kaybettik geri.
Oha.
Adam geldi. Adam geldi.
Niye ben suya girdim?
Ben ne bilmiyorum ben. Geri zekalı. Şöyle mal. Adam geldi.
Ne ben uçup gidiyorum. Ben korkuyorum adam bana vuracak diye. Ne ben uçup gidiyorum adam bana vuracak diye.
Bir tane daha adam geldi.
Ne ben uçup gidiyorum, adamlar mı var lan? Neyse bay bay, ben uçup gidiyorum. Ne ben adam bulacağım sana.
Ben öldürdüm. İkisini de ben gene öldürdüm.
Aha da bir şey gördüm orada.
Lan mal sen benim öldürdüğümü neden çekmiyorsun ya?
İyi. Aa! Ne video da kötü olacak.
Yok kötü hiç olmadı.
Tamam. Nerede?
Motor nerede?
Görmedim. Motor nerede lan?
Lan motor nerede? Lan geliyor.
Oha! Nerede? Oha lan geliyor. Ya ben görmedim. Motor şurada, gördüm gördüm. Motor şurada. Motor şurada. Motor şurada.
Bir şuraya bak döveyim sana.
Bindim. Alan geliyor işte. Oha bisiklet. Allah seni kahretmesin. Ne beni bekle ya. Beni bekle.
Gel. Koş.
Koştu. Aman
Adam var. Gene adam var. Allah'ım.
koş. Ne ben
Geri zekalı.
Gerizekalı valla. Ne ben arkaya bindim hadi. Allah seni kahretmesin soteme.
Mal alan geldi işte. Geri zekalı.
Alan geldi işte. Mal. Oğlum nasıl olsa da. Motorun arkana bindim. Salak ya. Sotemi çok gidiyor. Çok hızlı sotemi. Alan çok hızlı. Net alanı geçmemiz gerekiyor. Gaza bas gaza. Alandan kul. Net alan geliyor arkamızdan. Net şu an çok iyi gidiyoruz. Net alan uzaklaşıyor biraz. Oha arabaya. Lan insan vurdu arabaya. Motoru insan vurdu. Ne şuna binelim ya. Ne alan gelerdi oğlum. Niye arkaya gidiyorum mal? Sakın çarpma. Ölürsün yoksa fırlayıp arabadan. Ben insan mı gördüm lan? Ne ben insan gördüm.
<laughs>
Yemin ederim. Ne araba gördüm ona binelim. Neyindi?
Efe bize bir şey versene.
Bunu mu aldın? Şu çok gereksiz bir eşya. Evet. Çok gereksiz eşya. Silahımı ver. Silahımı ver.
Adam ver.
Ne silahımı ver. Ne benden silah çaldı.
Gel lan buraya.
Ne silahımı ver.
Al bunu bakalım. Al bunu. Al bunu.
Ne bunun mermisi yok.
Al bunu.
Bunun mermisi yok.
Ya. Ben katana yiğitim.
Oğlum senin mermin bitti.
Mermim bitti ama gene de öldürdüm ben.
Oğlum ben öldürürüm lan oğlum, benim mermim bitmedi. Ya benim en yakışıklı arabam motor lan, ben bineceğim ona. Sen arabaya bin. Arabaya.
Aa, adam var. Gene adam gördüm.
Nerede? Ben öldüreceğim. Ben öldüreyim.
Yo.
Ya ben öldüreyim.
Sen gel oğlum, katana Yiğit'i görmedin sen daha, gel.
Neredeymiş? Göremedim.
Geri zekalı.
Adam nerede lan?
Ben bir de utanmadan ateş mi ediyor?
Utanmadan ateş mi ediyor?
Sen gel.
Gördüm. Ağacın orada saklandı.
Sen gel, sen katana Yiğit'i görmedin sen gel. Bak katana Yiğit oğlum benim adım.
Ateş ediyor. Kaç Oha bana
Al bunu, al bunu, al bunu. Al bunu ya.
Gebert onu, gebert.
Katana Yiğit oğlum ben katana.
Katana nit ne?
Dur adam ateş ediyor yani.
Nerede lan? Ne ben... Nerede lan o?
Ya adam ateş ediyor.
Nerede oğlum, ben de göremiyorum. Lan bana vuruyor.
Geri zekalı işte. Mal.
Ağaca saklanıyorum, ben korkuyorum. Bana vuruyor. Ne talan geliyor.
Adam orada. Gördüm adamı.
Nerede nerede? Ne talan?
Geri zekalı.
Ne Allah.
Görmedim amına koyayım.
Ah, gerizekalıları ben de gördüm. Ah, bana vuruyor.
Ne bağırıyorsun mal?
Gebereceğim lan, gebereceğim ben.
Ben öldürürüm onu merak etme. Gel lan buraya. Katana Yiğit'i görmedin sen. Gel. Ha böyle öldürürüm. Oğlum 10 leşim oldu lan. Daha ne istiyor?
Benim de mermim bitti.
Mermi verin. Oh ben bunları neden almadım ki hiç?
Ne mermi var mı bana da ver.
Oh.
Ne ben kılıcımla öldüreceğim.
Yok yok bana lazım oğlum. Ben çok pis kapışıyorum şunlarla.
Oğlum ben de çok pis kaç.
Ben seni korurum merak etme sen.
Ne ben araba gördüm, ona binelim mi? Güzel.
Sen bin.
Tamam ben biliyorum. Şurada sarı olan.
Adamlar var oha.
Nerede?
Evet.
Nerede? Oha! Adamlar var Nit. Ne ben onların işini bitireceğim.
Lan gerizekalı gitme.
Oğlum benim canım az unuttum.
Mal gitme dedim.
Beni bekle.
Gerizekalı sen şöyle git.
Ne ben korkuyorum lan, ben kaçıyorum ama.
Çok iyi öldürdük ha. Siz Katana Yiğit'i gördünüz mü lan? Katana Yiğit.
Mal mı ya? Deş mal ya bu adam. Ne ben arabaya biniyorum, kendimi koruyacağım. Of şu arabaya bak.
Hala bebe bize sıkmaya çalışıyor ya.
Evet ben arabanın arkasına bindim, hadi binsen arabaya gidelim buradan, adamlar var. Ne mermiler de bana yazsın, güzel bir silah var şurada, onu kullanacağım.
Efe! Oğlum sen kaç level ya şimdi?
Ne ben arabadayım ben.
Oo.
Ya bana bıraksaydın.
Gel al şuradan mermi.
Tamam neredesin? Göremiyorum ama nerede? Nerede Merve?
Lan mal gel beni gör. Arkandayım ben senin.
Göremiyorum. Ne? Baktım.
Arkamda yoksun ki.
Kanka gitsene şuraya. Tamam geliyoruz geliyoruz mavi arabayla.
Tamam görüyorum. Mavi araba şu.
Bak gel. Mal.
Lan beni eziyordunuz. Lan mal beni eziyordu.
Hadi bir.
Bineceğim ya. Durun. Heh bindim. Nereye gidiyoruz? Şimdi. Kim sürüyor arabayı? Arkada kankam mı? Sen kayıtını açma.
Sen kayıtını açmıyorsun.
Ne haber lan?
Ne oluyor lan?
Sen bir daha mı geldin lan? Bir daha mı geldin oğlum?
Efe yardım et.
He.
Ne inemiyorum. İndim, neredesin?
Burada.
Nerede lan Yiğit? Yardım ediyorlar.
Bu bir daha gelmiş lan.
Kanka. Niye?
Bu çocuk bir daha gelmiş.
Niye?
O çocuk küfür ettiğimiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Oğlum herkes...
Kit versene, kit var mı?
Duydum.
Oğlum ne bana mermi ver.
Kitin var mı?
Kitin var mı?
Efendim?
Kitin var mı?
Kitin var mı?
Gittin mi?
Ha?
Aha.
Ya canım lazım mı can?
Hı.
İki numaralı canım lazım mı?
Ah! Ah! Adam beni etti.
Canım lazım mı?
Adam beni etti.
Can vereyim mi?
Kit atsana.
Kit atsana.
Bunda yok ki.
Bunda yok ki.
Ben istiyorum ben.
Ha ben istiyorum ben.
Bir numara.
Bir numara.
Bir numaralı.
Aha ben istiyorum.
Aha ben istiyorum.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Ne ben gidiyorum.
Efe bomba atarım var ya.
Bir bomba atarım var ya ölürsün.
Ben kaçıyorum ki beni yakalayamazsın.
Ben kaçıyorum ki beni yakalayamazsın.
Alan geliyor bana.
Alan geliyor bana.
Efe küfür etme.
Evet küfür etme.
Sen çok pis küfür etmeye başladın.
Sen çok pis küfür etmeye başladın.
Oğlum sen
Ya ben istiyorum, istiyorum ya.
Oğlum sen çok
Sana olsun ya.
Sana bak.
sana bir.
Oğlum ben ses kaçmaz.
Oğlum ben ses kaçırmazsam.
Bak gelirim oraya.
O sana diyor lan.
O sana diyor lan mal.
Bak gelirim.
Bomba atıyorum ben.
Bomba atıyorum ben.
Gel gelsin. Araba var mı?
Gel gelsin.
Ben arabayı
Değil mi?
Araba var mı? Ben bir arabayı yakalayıp bomba atayım ben şuna.
yakalayıp bomba atayım ben şuna.
Adım senin ki.
Hadi
Araba var geliyor bomba yapıyor bekle.
Dur dur ben motora bineceğim.
Dur dur ben motora bineceğim.
Gel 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 gel.
Motora bineceğim motora.
Oğlum ben kaçıyorum ki nereden yakalayacağım?
Motora bineceğim motora. Oğlum ben kaçıyorum ki nereden yakalayacağım?
Niye bak çok hızlı gidiyorum.
Niye bak çok hızlı gidiyorum.
Alan geliyor zaten Efe.
Alan geliyor zaten Efe.
Mal mıyım ben? Ben mal mıyım? Ben gidiyorum.
Mal.
Çabuk çabuk çabuk.
Basıyorum ben hadi.
Basıyorum ben hadi.
Oğlum ben gaza bastım zaten gidiyorum size.
Ben gaza bastım zaten gidiyorum ya.
Yakaladık ki.
Yakaladık gibisi.
Çok yavaş arabayla gidiyor.
Yakalarız ki. Çok yavaş arabayla gidiyorsun sen.
Evet biz senin seni nasıl yakalarız?
Geliyor.
Benimki çok hızlı.
Geliyor.
<laughs>
Ben basıyorum. Bekle.
Oha lan var. Git buradan.
Aha lan var. Git buradan.
Bak burada bot var.
Efe neredesin lan?
Efe neredesin lan?
Geliyorum.
Geliyorum.
Oo.
Aa, iki.
İki.
Efe lan. Burada. Burada.
Yakalandı.
Burada. Ay.
Yakalandı.
Tut lan. Geliyorum.
Geliyorum, merak etme.
Oo, bir şey buldum.
Oo, bir şey buldum.
Bomba var mı?
Bomba var mı?
Şimdi bakalım.
Şimdi bakalım.
Oğlum zaten alan işte beni alan işte.
Oğlum zaten alan işte beni alan.
Arkama bin çabuk.
Arkama bin çabuk. Sen neredesin?
Neredesin? Çabuk.
Geliyor.
Neredesin?
Ya yeter ama ya sen de.
Ya sen de. Biniyor.
Ya.
Ha bindim mi? Tamam.
Bindim lan.
Oha burada var. Burada ne var ya?
Allah seni kahretsin. Neden arabadan fırladı?
Allah seni kahretsin, sen arabadan fırladı.
Arabadan.
Aa, ben de kaldım senin yüzünden.
Ben de kaldım oğlum senin yüzünden.
Ne sandın?
Ne sandın?
Arabadan fırladım ya.
Arabadan fırladım ya, alıyor.
Ölüyor. Yardım edin.
Yardım edin.
Hadi ya bir mucize gel.
Hadi ya, bir mucize gerçekleşse.
Anne.
Anne.
Oğlum ben zaten ölüyorum.
Oğlum ben zaten ölüyorum.
Ölme lütfen, ölme, ölme lütfen, ölme, ölme lütfen.
Ben ölüyorum.
Ben ölüyorum.
Ya of.
Ya öldüm ya.
Öldüm ya. Ben ölmedim.
Ben ölmedim.
Oğlum sen de öleceksin zaten.
Oğlum sen de öleceksin zaten.
Git oğlum öl ya.
Alan dışına
Oğlum öl ya.
Git öldüm ya.
Git öldüm ya.
Ya bir
Oğlum sen de öl ya.
Oğlum sen de öl ya.
öleceğim merak etme.
Ben de.
Thank you.
Ne gibi ona gibi.
Hepinizi iyileştirseydim.
Beni iyileştirseydin.
Ve işte
İşte kapımız.
Gel gel.
geliyor.
Geliyor.
Kaçıp alma lütfen.
Hadi.
Hadi.
Efe merak etme bir daha oynayalım.
Evet merak etme, bir daha oynayacağız.
Ben o zaman.
Ben
O ejderha var.
Öl.
Evet.
Hadi. Aa dinozor var lan. Oha dinozor.
Aa, dinozor var lan. Oha dinozor. Dinozor.
Lan iki tane var.
Lan iki tane var.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var.
senin kaç leşin var?
Yağız Yağız.
İşim var.
Senin kaç leşin var?
Senin kaç işin var?
Marked a location.
Benim.
Oğlum dinozor geldi.
Oğlum dinozor gördüm. Niye dağlı?
Bir dinozor var şurada.
Dinozor var şurada.
Uçak mı lan?
Uçak mı lan?
Ben diyor.
Kaç leşim var?
Kaç leşin var?
5 gözüm var.
5.
5.
Evet. Senin?
12.
12.
Alan geliyor, alan alan.
Allah.
Git oradan gitme. Oradan gitme bak.
Amina ne geliyor lan?
Amina ne gidiyor lan?
Bekle, merak etme, zaten bakarım ben hemen.
Dur merak etme zaten bakarım ben hemen.
Oğlum şuna bas.
Oğlum şuna bak.
Turbo. Turbo.
Turbo. Turbo daha hızlı.
Oha bunlar ne lan? Oğlum diğer iki tane, iki mi?
Oha bunlar ne lan? Oğlum diğer iki tane, iki mi?
Kaç lan? Üç tane.
Kaç lan? Üç tane.
Diğer dört tane.
Üç, yedi, dört tane.
Dört kişi nerede lan?
Dört kişi nerede lan?
Al beni al al sana.
Sağ salak dedi.
Sağ salak gitti.
Tamam.
Dur adam var adam. Vallahi adam.
Bize
Ya adamı boş ver de beni al ya.
adam yok ki.
Adam yok ki.
Tamam bir sus ben.
Dur dur ben şey.
Dur dur ben şey.
Ya ya.
Ya.
Help.
Neyse.
Ya öküz öküzsün ha.
Dur Efe bir dur ya biraz.
Dur Efe dur ya biraz.
Beni al lütfen bak beni al bak, bak beni al beni ya. Ya beni bir şey yapın bana.
Efe keşke seni kurtarabilseydik de.
Efe keşke seni de kurtarabilseydik de.
Bir şey yapamayız.
Ya niye kurtaramıyorsunuz ya? Tamam.
Arkadaşlar video bu kadar da
Arkadaşlar
Arkadaşlar
görüşürüz. Bye.